Geçen haftalarda program bitmeden önce biz konuklarımıza soruyorduk. En merak ettiğiniz şey, bir de hayalleriniz var mı diye. Buyurun, konuklarımızdan gelen hayaller var. Yani seyirciden gelen. Hoca dersi dinlemek istemeyen çıksın dediğinde yavaş bir şekilde sınıfı terk etmek istiyorum demiş. Hayali buymuş. Buradaki arkadaşlarım bir de internetten gelen. Abi sırf zevk için kendime halk otobüsü alıp rahat rahat okula gidip gelmek istiyorum demiş. Güzel hayal. Yabancı bir arkadaşımız demiş ki en büyük hayalim uçağa bindikten sonra önümdeki kişiye para uzatıp bir Türkmenistan alır mısınız demek. Pazarla pazartesi arasında bir gün daha alın olmasını ve adının zıbartesi olmasını istiyorum.
Partisi.
Cips paketindeki havadan daha fazla havaya sahip olan stajyerlerin saçlarına sakız yapıştırmak istiyorum. Bunun derdi var demek ki. En büyük hayalim son model telefonu sinirden duvara fırlatmak. Beyaz Saray'ın bahçesinde mangal yapmak. İkinci kez dünyaya gelirsem kız olmak isterim. Her attığım tribin çekilmek zorunda olması nasıl bir duygu merak ediyorum demiş. En büyük hayalim Beyazıt Öztürk'ün belini kütletmek. Abdullah'tan gelen.
Ay tövbe estağfurullah.
Çok değişik.
<laughs> Öyle şey mi olur?
Çok değişik evet.
Çok değişik.
Yok bir yere kadar çok güzel geldi. En büyük hayalim Beyazıt Öztürk'ün belini kütletmeye kadar yine güzel, ben tamamdım. Abdullah yazınca altına orada bir evet İbrahim ölsün diye bir arkadaştan <laughs> sadece bir özgürlük heykelinin tepesine çıkıp sen mi özgürsün ben mi özgürüm diye bağırmak. Stüdyoda olduktan sonra piston aşağı deyip stüdyonun boşalmasıydı. Kütüphanedeki romanların başına birer çalgı aleti koymak. Neden koydun dediklerinde onlar roman çalgısız yaşayamaz demek.
Ha, güzelmiş.
Akdeniz Üniversitesi'nden bir arkadaşımızın hayali dikine halay çekmek istiyorum demiş. <laughs> Evet. Evimde telefonla, evimde telefonla konuşurken canım ben kahvaltıya iniyorum demek. Yani evin dubleks olduğunu belirtmek istiyorum. Kabin memuru olmak, pilotla evlenmek. Evdeki bütün makarnaların tuttuğunuz altın olsun lafına ithafen altına dönüşmesi. Evdeki bütün makarnaların.
Neden makarnalar?
E öğrenci evi. Öğrenci evi. Düşünsene makarnayı.
Hayır, evin kendisi falan hani.
Hayalinin hayali olmak istiyorum demiş birisi. Düğünlerde hadi sıra sana geldi deyip sırtıma vuran yaşlılara cenazelerde sırtına... Ha. Oo.
Evet. Beyaz Show'a konuk olup katılıp yanımda Tarkan'ın oturması. Kardeşim bu senin hayalin değil, bu benim hayalim. Sen esas benim hayalim yani. Obama'yı simit çay almak için bozuk para ararken görmek. Mühendislikte kız görmek. Frendelli'yi uçağa kendi elimle bindirmek. Ee, en büyük, <laughs> en büyük hayalim demiş. Biz Türk'üz, dolu akbil yeter demiş bir arkadaş.
Vay.
Dizilerdeki kötü karakter iyi karakteri kandırdığında o anda çıkıp yalan söylüyor, inanma deyip durumu kurtarmak. O evet. Bir mindere tek kişi oturabilmek. İsmini vermek istemeyen seyirciyle tanışmak. Carlos'la sahnede düet yapmak. Özge. Kim bu Özge? Özge orada mı? Saklanıyor. Evet, Özge saklanıyor. Sucuk ekmek dükkanı açıp sucuğu bir T L'den suyu dokuz T L'den vermek demiş bir aşağı arkadaşımız. Peki. Teşekkür ediyoruz bunlar için de. Doğum gerçekleşiyor. Orada bir doğum gerçekleşiyor. Evet. Ama yani ses öyle geldi. <laughs> Durup dururken aa aa aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.